Merhabalar arkadaşlar. <laughs> Göremiyorum da. Kanalımıza, videomuza, tarlamıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün fasulye toplamaya geldik. Şöyle göstereyim. Daha yeni girdik tarlaya.
Tesadüfen.
Evet. Fasulye topluyorlarmış. Herkes gördüğünüz gibi kocaman bir tarla. Kilosu da kaç paraydı? 1,60 lira mı? Öyle bir şey arkadaşlar.
5 kiloya kadar 1.60. 5 kilo geçti mi 1.50.
Bakın şöyle göstereyim arkadaşlar.
10 kilo geçti mi 1.30. Ne kadar çok alırsan daha çok ucuz oluyor.
Evet. Ay, insanlar çuval çuval götürüyorlar toplamaya.
Hepsini ben ektim.
Benim daha ilk defa gelişim. İnşallah şöyle 4-5 kilo bakalım ne kadar toplarsam.
Tesadüfen dedik ki hadi biz uğrayalım.
Bu arada biz pazardan geliyorduk. Burada da çiftliklerin oradan geçerken oho, resmen kendimi kaybettim. Fulya Funda. Fulya Funda'ya bakın. Bir saniye. Başka topladınız mı?
Anne bunlar olur mu?
Evet.
İnce ince.
Bakalım.
Evet topluyoruz.
Olur işte böyle yeterli.
Uslu topluyoruz. Baba bacağımın orada var da. <laughs> Emre ayakkabılarım beyaz ya.
Böyle.
Alsın alsın. Anne burası bir şey kaçtı. Bacağımın altında.
Bak boşluk yerlerden geçin, tamam mı kızlar?
Anne, evet. Daha bebek koktu almıyor.
Melek, yardım etmeye hayırdır?
Ben tek pazara geldim.
Küçüklerini alın, küçüklerini aşkım, tamam mı?
Abimi bırakalım.
Büyüklerini almayın.
Alıyoruz zaten.
Evet.
Anne biz de buraya.
Almanya ve Türkiye'yi şaşırdım ben.
Şöyle.
Tarla büyük ha.
Bayağı büyük hem de.
Evet daha büyük.
Çok büyük, çok, evet. Normalde karşıda oluyordu burası. Bu sefer burayı yapmışlar. Yer değiştirmişler.
Doğru.
Anne bak. Şurası mı oluyordu anne?
Karşısı oluyordu. Gerçekten.
Düşmüyor.
Baksana çok şeymiş.
Düşüyordu.
Bereketli.
Evet. Dur bakalım o şey, şunları alma aşkım, öyle koparma hepsini.
Allah.
Gençken şey yap. <laughs> Şöyle yürü. Babam yürüyelim.
Bu arada.
Evet arkadaşlar, bakın sizlere şöyle fasulye tarlasını göstereyim. Bu arada sesimde yankı olursa kusura bakmayın. Tarlada çok rüzgar var. Bakın arkadaşlar, şurası aldığınızda parayı ödemeye gidiyorsunuz. Böyle arabalar bayağı birçok. Şöyle sizlere çaktırmadan insanları <laughs> göstereyim. Bir dakika şöyle yavaş yavaş yavaş. Bakın Fulya Funda. Şu gördüğünüz yerde tarla o kadar kocaman ki arkadaşlar. Fulya Funda. Bakın şöyle. Fazla insanları göstermek istemiyorum arkadaşlar. <laughs> Fasulyeler de gerçekten bir hafta önce gelsen daha iyiymiş ama çok güzeller. Bakın şöyle yaklaştırayım yakından. Allah ağız tadına yedirsin. Ne yaptınız kız cimcimeler? Topladınız mı? Amu yarım kilo anca bulmuşlar galiba. Gel bakayım, göster bir ablalara fasulyelerini.
Üzerine bakın, üzerine bakın.
Yoksa en kartlarını siz mi buldunuz?
Hayır hayır canım.
Bakalım bir aç görünmüyor ki.
Canım böyle yani.
Oy. Kışın Fulya Funda'yı ayrı koyacağım torbaya. Bunları yiyecekler. Olur mu?
Aa dökme dökme.
Niye?
He, karıştırma karıştırma.
Dolu olacak Anne biz burada daha kalalım anne 200 saat.
Ayrı yapacakmışız. Beğendin mi annem burayı?
Ağaca
Bir saat
Kalalım aşkım.
toplarız.
mi? Saat bir saat.
Bakın arkadaşlar burası toplanmamış fasulye. Şöyle ip bağlamışlar.
Ezme fasulyeyi. Yolun.
Ezme aşkım bak, Allah yakar bizi o zaman.
Bir an önce ne oldu Fadime? Tavşan kaçtı buradan ya.
He. Arkadaşlar görüyorsunuz uyanıklar en önde. Hiç kimsenin toplamadığı yerde. <laughs> Aynen biz de buradayız.
Onlar ölmez.
Aslında gerek yok ya, bu kadar yere koşa koşa gittiler, ta öne geçtiler.
Ben zaten oraya gideceğim az önce. Ben az önce zaten oraya gittim.
Evet.
Orada bir sürü daha güzeller var.
Aynen. Biz toplamaya devam edelim. Bakalım şansımıza kaç kilo olacak. Şöyle. Biz arkadaşlar pazara diye çıkmıştık. Yanımızda torbamız, kovamız yok. İnsanlar gördüğünüz gibi çuvallarla, kovalarla gelmişler. Biz de arabamıza eşim sağ olsun kenara bu torbayı koymuşmuş böyle.
50 kilo götüren mi ya?
5 kilo alırım bilmiyorum da torba. Şansımızı alacağız artık.
Alır alır. 5-6 kilo alır ya. 50 kilo, 50 kilo giden var burada.
Aynen bazı. Seni de çekeyim şu arada. Arkadaşlar bazı insanlar 50 kilo almışlar. Herhalde büyük ailelerim var, bilmiyorum artık.
Bütün kış boyu fasulye yerler.
Aynen. <laughs> Fasulye. Şöyle hadi bakalım yine daha devam ederiz. Dur bakayım.
Evet arkadaşlar, fasulye kuruttuk.
Bu olmamış annem.
Şimdi mısıra geldik.
Evet.
Şimdi de mısır toplamaya geldik.
Biraz bağır gülüm, burası dışarıda oldun bağır.
Var burada.
Şöyle yaklaşayım.
Soğan var, patates var.
Evet, mısır toplamaya geldik arkadaşlar.
Ondan sonra mısır da var.
Bir dur annem, bir dur.
Mısırlar da aynı pazarcı gibi olduk buraya da.
Arkadaşlar 14 kilo yakın fasulye aldık.
Evet.
Kilosunu 1.50'den aldık. 19.50 işte 20 euro para verdik.
Şimdi de şöyle 10-15 tane mısır alacağız, fazla değil.
Evet.
Daha mısırlar olmamış çünkü.
Anne bu olmuş gibi.
Ama 50 kilo almak isteyen müjde, 50 kiloya geçtiğimiz kilosu 1.20 düşüyor.
Aynen.
Anne bu olmuş gibi sapsarı böyle.
O da küçük be yavrum.
Küçük annem, küçük olmamış beyazları, evet.
O.
Bunun kaynakta neyini yiyeceğim ki?
Tabii.
Beyaz daha yani.
Bir tane olmuş var.
Bir tane şöyle alalım.
Melek.
Var ya.
Anne bu olmuş. 20 tane falan alabiliriz bu kocaman yerler.
Sersemde.
Hayır annem. Benim kızlarımın zaten dişlerinde problem var. Şimdi biraz rahatsız dişlerinden.
Diş doktoruna gideceğim 2 gün sonra.
Doktora gidecekler. Onun için sert almıyorum.
Saat 4'te bir de.
Şöyle gördüğünüz gibi.
Arada iki tane mi çıkıyor içinden?
Bir tane çıkıyor oğlum.
Ama
Torba kimde?
biraz az ya.
Bana. Bu oluyor mu baba?
Biraz az bir tane.
Ben bilmiyorum kızım, bana annen sor.
Anne bu olur mu? Ben de bilmiyorum valla. Annem evet.
Arkadaşlar burada
Ben daha fazla zannettim.
Mısırın tanesi 40 kuruş arkadaşlar.
evet.
40 sent. Şöyle bu da o. Aha bu olmuş maşallah maşallah.
Onu geçti mi 35 kuruş düşüyor. Burada yeşil soğan varmış. Sarımsak varmış. Fasulye var.
Patates de var galiba değil mi?
Patates var.
Bak. Ay tam
Ay
Mısır var.
size göre.
olmuş.
Çilek geçmiş.
Çilek geçti zaman evet.
Çilek geçmiş. Şöyle bir göstereyim, maşallah insanlar gördüğünüz gibi tarlada koşturuyor.
Tavşan var. <laughs> Gelen tavşan da var.
Değil mi?
Melih'im bu da olmuş gel.
Olmuş mu?
Anne burada da var mı? Bir tane olmuş var.
Orada.
Anne burada da bir tane olmuş var.
Efendim.
Gel.
Tamam sen gel böyle. Yavaş yavaş.
Ama ben koparırsam. Anne olmuş bu. Olmuş mu?
Koparma her şeyi.
Gelen giden olmuş mu?
Şuraya onu bırak aşkım.
Olmuş mu? Olmuş mu?
O olmuş kapat.
Bak bunlar ne?
Bir önce arkadaşınız vardı. Kimdi o?
Medine.
Medine. Selam söyle Medine'ye.
Selam Medine. Az önce gördük de Medine'yi biz.
Ya.
Bunlar şu tepelere kadar dolacaklar Melike.
Evet.
Seçmemiz lazım.
Yani.
Bayağı yoruldum arkadaşlar. Bir de tesadüf geldiğimiz için susadım.
10 tane yapan be. 10.
Oldu.
Yapacağız yapacağız. Ondan aşağı olmaz.
Ondan aşağısı olmaz.
Böcek geldi bana.
Ne oldu gene? Hayırdır?
Böcek geldi bana.
Ne böceği la?
Abi kocaman.
Böcek geldi.
Bakayım. Nerede o?
Bu ne?
Kocaman. Abi.
Baksana.
Ne, buyur.
Bak almışlar bile buradan.
Buna da görüyor musun? Buna da derler kör mısır.
Bir dakika göremiyorum dur.
Biliyor musun? Buna derler kör mısır. Bu ellediğin mi simsiyah yapar. Şöyle yaprağı yaptığı gibi.
Ne olmuş o ya?
İşte olmamış yani kör mısır derler buna.
Vah vah vah.
Tarlalarda çok olurdu.
Doğrudur.
Hadi ben hemen girişe bakayım kızlar.
Hadi bakalım sen çalış.
Valla ben de
Anne bak burada almışlar bile.
Böcekler dolaşıyor burada.
Şöyle bir göstereyim de herkese etrafı. Gördüğünüz gibi. Hamı ve çevresinde olanlar arkadaşlar, bu da Bochum-Hövel'de oluyor.
Evet.
Anne bu da yok.
Bochum-Hövel'in gördüğünüz gibi şurası bizim Ceyran şeysi.
Büyük şey.
Neyse fabrikası diyelim Ceyran.
Sen oldu
Evet.
Ceyran üretim tesisi. Hemen karşının tarlada satış var.
Evet. Yani görünmeyecek değil.
Her zaman oldu. Görünmeyecek gibi değil.
Öyle söyleyeyim.
Hem Türkçe falan yazıyor dışarıda. Fasulye masulye yazıyor.
Evet.
Kabak yazıyor.
Hem uygun fiyat bence.
Evet uygun.
Anam.
Ama tabii ki en çok ağırlık gene Arap kardeşlerimiz, Türk kardeşlerimiz var. Ve biz de varız.
Bu beyazdan olmuş şunu.
Anam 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 anam.
Heh.
Nasıl bu?
Efendim aşkım ne oluyor?
Evet arkadaşlar, şükür kavuşturana eve gelebildik usul usul.
Aynen bayılmadan tarlalara düşmeden arkadaşlar geldik.
Susuz kaldık ya, koskoca Almanya susuz kaldık.
Aynen zaten biz gördüğünüz gibi zor konuşuyorum. Pazara diye gitmiştik arkadaşlar. Fasulye toplamaya gitmemiştik. Arabamızda da sağ olsun eşim bu şeyleri torbalara hep kor. Acilen bir şey lazım olur diye. Hadi dedim Fulya Funda tarlaların yanına geçelim de. Atlardan koyunlardan dedim baksınlar. Bir baktık herkes dolu fasulye topluyor. Dedik yürü yallah hücum tarlaya.
Evet.
İyi oldu. Fasulyelerimizi topladık. Bayağı güzelmiş fasulyeler zaten anlatmaya gerek yok.
Tarlada
Şunlar da birkaç şey çıkabilir Fulya Funda topladığı için.
alabilir öyle şey. Biz tarlada anlatmıştım, yine anlatayım. 13 kilo, 13,5 kilo fasulye, 30 tane süt mısırı. Mısırı da göstersene gülüm bir.
Fasulyeyi şey yapmaya gidince kaç bir şey anlatmadık orada ya, kapatıverdik videoyu.
Doğru.
Şöyle arkadaşlar bir de mısırlarda olmuş süt mısırları.
Evet.
Gördüğünüz gibi zaten tazecik bastırdığım şöyle içine gidiyor. Mısırda tanesi 10 tane alırsan tanesi 40 kuruşa geliyor. Ondan fazla alırsan 35 kuruşa.
35.
Biz de 30 tane mısır almışız. Saymadan aldıydık.
13,5 kilo fasulye, 30 tane mısır, hepsi komple 30 euro.
Evet 30 euro verdik. Gördüğünüz gibi daha bu çantamızda dolu arkadaşlar fasulye.
Bugün artık bakın şöyle uçlarından falan ince ince.
Yani 2 ay boyu fasulye yiyeceğiz.
Ben de ilk defa 20 sene oldu buraya geleli fasulye şey yapmaya gittim böyle. Bir kere gittiydim, onu da 3 kiloyu geçmemiştir. Öyle denemek için aldıydım. Bugün herkes ev halkı bana yardım edecek. Kolları sıvacağız.
Arkadaşlar biz orada en az fasulye alan biziz galiba.
Evet.
Herkes anneannesinin sülalesine getirmiş.
Koca koca torbalar ah, değil mi?
Sülalesine gelmişler. Hani 50-100 kilo alan gördüm.
Kusura bakmayın böyle yayılı verdim. Valla çok yoruldum arkadaşlar.
Yani
Eğil eğil. Bir de dediğim gibi susuz kaldık. Güneş de tepemizden vurdu.
dediğim gibi bu çayla oturan varsa Bochum-Hövel'in elektrik santralinin karşısında tarlada.
Evet.
Orada her tarafta yazıyor. Kabak yazıyor, fasulye yazıyor, Türkçe bile yazıyor.
Soğan, sarımsak, patates, kabak, fasulye, mısır her şey var. Tarlanın birisini zaten bayağı olmuş toplayalı. İkinci tarla daha açılmamış değil mi? O da çok güzeldi.
Evet.
Gerçekten güzel. Ben bunları artık bugün bizim menümüzde arkadaşlar. Şimdi yani fasulye yapmazsak.
Göle adamı.
Aynen taze fasulye yaparım güzelce. Pilav yaparım. Bir de bir cacık yaparım.
Oh.
Allah bereket versin.
Tam bir yaz yemeği.
Aynen daha ne isteyeyim.
Mısır ne yapacağız akşam? Kızartacağız mı, haşlayacağız mı?
Kızartma. Ben haşlama seviyor çocuklar. Ben de haşlamasını seviyorum.
İyi.
Bunları da haşlarız arkadaşlar. Birazını da dolaba koyacağım. Maşallah Allah bereketini versin. Yağmur yağdığından belli.
Yani vardı gene bir çürük, iki üç çürük ya. Ama tabii yağmur çok yağdı.
He, fasulyeler dedi ama güzel yine de. İşte şöyle şöyle yağmurun etkisi.
Doğru.
Bunları da kızlar almışlar. Ben zaten hiç şey yapmadım onların gönlü olsun diye. Onu al bunu al demedim. Ha bak uçlarına bak, görüyor musun nasıl maşallah.
Tek şey yapmadım Melih. Eğilmedi namussuz, hayırsız.
Melih de bilmiyor ki, bana diyor ki anne sen ölçte diye elinle hangi fasulyeyi alacağım.
He.
Tarlada galiba ölçeceğim işte.
İşin yok.
Melih'in aklı işte aynen. Bakalım şeylerini şöyle. Nasılmış? Oo, kılçıksız şeylerdenmiş bir de, görüyor musun?
Oo.
Ben bunları güzel yaparım arkadaşlar.
Bar şeker.
Biraz pazardan alışveriş yaptık. Pazarın fazla tadı yoktu. Başörtüler.
Yoktu ya.
Kendime yine şallar falan aldım. Birkaç bir şey aldım. Ondan sonra da bunlar ama Fulya Funda çok sevindi. Çok mutlu oldu değil mi?
Ya çocuklar için değişik oldu be gülüm.
Fulya Funda'nın eline para versek bu kadar mutlu olmazlardı.
Hakikaten.
Tarlaya girdiler. Bir sağa koşturuyorlar, bir sola koşturuyorlar.
Tavşan gibi.
Aynen. Çok mutlu oldular.
Tayla olur ya, tayları bırakırsın koşar onun gibi, at tayı gibi.
Ne demişler? Karınca misali. Şimdi yazın çalışacağım ki kışın eline gelsin. Dolaplarını doldurursun. Kışın da hazır tazecik yiyiverirsin.
Hayırlısı olsun. Arkadaşlar bizim işimiz çok.
Aynen.
Sizi bugün çok yormayalım. Pazar günü.
Evet. Biz şimdi işlerimizi halledelim. Videomuzu da burada sonlandıralım. Dediğimiz gibi videomuzun başında arkadaşlar ses, rüzgar olursa kusura bakmayın. Çünkü tarla bayağı bir şeydi, rüzgarlıydı.
Açık alan olduğu için olabilir öyle şeyler.
Evet. O bizim elimizden gelen bir şey yok. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuza beğeni yaparsanız da ayrıca mutlu oluruz.
Abone olursanız daha çok mutlu oluruz.
Evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.